4 halifeyi sayar mısınız?
Dört halifeyi Hazreti İbrahim, Hazreti Ömer,
Kopya vermeyelim.
Hazreti Musa, halife. Başka onları tanırım, başka tanımam.
4 halifeyi sayar mısınız?
Kafam indi karışık. Kafam indi karışık.
Kafanız karışık. 4 halifeyi sayar mısınız?
Tabii ki. Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti İsa, yok pardon özür dilerim. Heyecan yaptım şu an. <laughs> O kadar da biliyorum ki Allah affetsin. Ebu Bekir, Ömer dedi ki Hazreti damatı olan İsa değil de Ali, Hazreti Ali, bir de Hazreti neydi? Neydi ya?
Tamam, yormayalım. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali.
Osman'ı nasıl unuturum?
4 halifeyi sayar mısınız?
Sayarım. Ben baştan başlıyorum. Hazreti Ali baştadır her zaman. Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hazreti Muhammed Mustafa. Hazreti Ali'nin evlatlarını da sayayım size. 12 imamı sayayım mı bir?
Say teyzeciğim.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala ve sellem, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Muhammed Taki, İmam Şah Ali El Naki, İmam Hasan Askeri Gazi, İmam Muhammed Mehdi sahip zamanı. Sahip zamanı. Gelecek inşallah.
4 halifeyi sayar mısınız beyefendi?
Ne yapayım ki 4 halifeyi ben? Onlar geçmişte kalmış halifeler.
Evet.
Sen şimdi Cumhuriyete bak yeğenim. Cumhuriyet'in başbakanlarını dersen sayayım.
Sayalım buyurun.
Bu Ali'yi de sayarım. Ebu Bekir, Ali, Osman, Ebu Bekir. Biri daha vardı. Kimidi 4 halife? Hangisiydi o?
Ömer.
Ömer.
4 halifeyi sayar mısınız?
Halife Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti... Dur, kimi de unuttum. <laughs> Bir de böyle mikrofon tutunca. Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Hasan, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ömer. Gene yanlış, bir tanesi yanlış söylüyor. <laughs> Halbuki bak okuyorum Kur'an, her şey, Ümre'ye falan gittim. Bak böyle tutunca bizi heyecanlandırıyorsunuz.
Tamam. 4 halifeyi sayar mısınız?
Şu anda değil.
Şu anda değil. Ne zaman gelelim?
Ben gelirim. <laughs>
4 halifeyi sayar mısınız?
Hazreti Ebubekir, Hazreti Halit, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı söyledin değil mi?
Söylediniz.
Hazreti Halit söyledin. Hazreti aklımda da şehit olan ya Hazreti unuttum ya onun ismini. İkisini unuttum daha doğrusu.
4 halifeyi sayar mısınız?
Ali, Ömer, Ebubekir, Osman.
4 halifeyi sayar mısınız?
Halife, Hazreti Ali, Hazreti
Evet.
Ebu Bekir, Ömer.
Evet.
Çok aklımda ama neydi ya?
Hazreti Osman.
Ha, Hazreti Osman.
4 halifeyi sayar mısınız?
4 halife. Şimdi 4 halife, yani hangi halife istiyor? Şimdi
Zaten 4 tane halife var.
4 tane. Vallahi şimdi aklımdan gitti.
4 halifeyi sayar mısınız? 4 halifeyi sayar mısınız?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman, diğeri kimdi? <laughs> Hatırlayamadım onu ya.
Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer, evet.
4 halifeyi sayar mısınız?
Şu anda aklıma gelmiyor.
4 halifeyi sayar mısınız?
Tabii ki Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
4 halifeyi sayar mısınız?
Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendimiz.
4 halifeyi sayar mısınız?
Ebu Bekir, Osman, Ali, Ömer.
4 halife.
Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ne kazandım?
Ödül. Biz ne kazandık? Toka mı?
Ne kazandım?
Sağ olun.